Büyükşehir Belediyesi tarafından kurulan Kenevir ve İpek Dokuma Atölyesi'nde kenevir ipliğini kullanarak kadınlar tarafından el dokuma kumaşlar üretiliyor. Amerika'da ikamet eden bir iş insanı Büyükşehir Belediyesi yetkililerine ulaşarak çantaları Amerika'da satışa sunulmak istediğini belirtti. Yapılan görüşmeler sonrasında özel bir konseptle hazırlanan çantalar Amerika'ya gönderilerek burada satışa sunuldu. Büyükşehir Belediye Başkanı Halit Doğan, kenevirin kent için önemli bir tarım ürünü olduğunu belirterek, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın iki bin on dokuz yılında Vezirköprü ilçemizi Türkiye'nin kenevir ekim merkezi olarak ilan etmesiyle birlikte kentimizde kenevir ile ilgili yapılan çalışmalar daha da hız kazandı. Tamamen kadınlardan oluşan ekibimiz ile kenevir ipinden dokuma ürünleri üretiyoruz. Çalışan kadınlarımız hem ekonomik hem de sosyal olarak güçlenmesine katkı sağlıyoruz diye konuştu. Tamamen kadınlardan oluşan ekibimiz ile kenevir ipinden dokuma ürünleri üretiyoruz. Çalışan kadınlarımız hem ekonomik hem de sosyal olarak güçlenmesine katkı sağlıyor diye konuştu.